Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Ab- abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi başlayalım.
Haydi. Ben kırmızıyım.
Tamam.
Ben yeşil olacağım herhalde.
Ee, bakalım.
Hangi oyun oynayacağız?
Ben şimdi seçiyorum.
Hı.
Bir abimiz.
Hadi.
Aa.
Ben alamıyorum.
Allah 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 geliyorum. Ben neredeyim?
Ama üçte iki.
Açın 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 açın.
Acı acı acı.
At lan golü, at golü.
Aa, ben atıyorum.
Hadi.
Aa, ben atıyorum.
Acı.
<laughs>
Allah Allah.
Attım attım attım.
Ben oynayamıyorum.
Ben attım.
Üçte mi bitiyor?
Hı hı.
Sırayla.
Evet. Allah Allah Allah.
Ya altı kişi mi oldu?
Sayı yok.
Çekilsenize, nasıl bitiriyor bunları peki ya?
Çekil çekil çekil.
Aa, <laughs>
Oldu.
Gel.
Yalnız ben
Allah.
Allah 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 Allah.
Kendi kalemize attı.
Yay, yine kazandım.
Ne yapamadım?
Ben nereye koşuyorum? Kaleye git kaleye.
Hadi.
Gol.
Aa, işte bitiyor.
Allah'ım ya.
Hadi bakayım. Açılın, ben neredeyim?
Bakayım, çekil, çekil, ben geliyorum.
Hadi sen misin?
Hı hı, onu.
Ay kendi kalesine atacak.
Hadi. <laughs> At onu.
Ya.
Attılar ya.
<laughs> Kameraya sıkıştı.
Hadi atamadım. Ben neredeyim?
yirmi.
Gol oldu.
Aa, bitti. Hadi yirmi saniye.
Ay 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 ben neredeyim? Ay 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 ay. At at at.
Üç bittiğinde bitiyor.
Sayı benim. Sayı saçıyor.
Hadi koşun ya.
Geldim geldim geldim.
Ya şu
Gidiyorum.
Çekil.
musun?
Evet, evet ay kendi kaleme attım.
Yeah.
Hadi.
Şu, şu kahverengi de benim.
Allah.
Gol.
Yay benim.
Öyle ben senin yerine oynasaydım ya.
At abi.
Çekil.
On yedi.
Ha.
Hadi dört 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 dört.
Hala bana geldi.
Ay geldi. Allah Allah.
Hadi bir daha. <laughs>
Ya kurtaramadım.
Ya ben oynayayım Ali'ye.
Saniyede ve yendik.
Bitti.
Yeah.
Şimdi ben
Ya.
Bitti.
oynayacağım.
Şimdi arkadaşlar Ayşe oynayacak Aliye yerine.
Evet.
Ya.
Şunu.
Bence de oyun seçelim.
Oynasın bana ne ya?
Bu ne? Bu ne?
Biz drift atıyoruz, evet.
Yes.
Oyun seçiyoruz. Aa, bu ne?
Hadi. Kuş, e, kuşun içine ağzına şey atmaya çalışıyoruz.
Bunun sürükleniyor.
Aa, ben attım.
Boşaltma sana taşı.
Ben attım.
Ben atamıyorum.
Ya kuş tam yanımdaydı.
Taşım gitti.
<laughs> Bir tek sen vurdun. Hadi hadi hadi.
Hadi be.
İkinciye attım oley.
Efe vuruyor.
Ayşe bıraksana taşı.
Bırakmayacağım. Kuş buraya gelince bırakacağım.
Bir dakika.
Yakala yakala.
Aha.
Hadi be, atamadım ya.
Atamadım.
Ama ben iki tane
Kaçtı.
Benim bir tane kaldı.
attım ya.
Hayır.
Aa, atamadım. Filan filan round.
Ha, benim taşım yok.
<laughs> Bit bitirmişsin sen.
Niye? <laughs> Ali'yi de bitirmiş.
Benimki de bitti.
Üç tane attım ve bitti.
Efe kazandı.
Say kazandı.
Aa, bir tane taşım boşa gitti.